Doğru olan buydu Pelin. Sen doğru olanı yaptın. Şimdi de otur filmi seyret.
What are you doing here? Oh, buddy. Where's Ava? Hey. Hi. There's someone I'd like you to meet.
Öpüşüyorlar. Ay yemin ederim şurama bir şey saplandı gibi oldu. Yok canım. Öpmez Sinan onu. Göz yanılması benimki.
Hayret bir şey ya. Bu kadar parayı da gezmek için verdik.
Portakal çiçeği.
Hı? Duymadım, bir şey mi söyledin?
Şey, e, tanıdık bir koku geldi de.
Ha, benim parfümüm olabilir.
Yok, sen e, vanilyalı kokular tercih ediyorsun. Pek sevmem. Hatta alerjim var diyebilirim.
Ya ne güzel filmdi. Hiç yerimden kalkasım yok.
Film bitti. Kalksana artık, kalk.
Evet ama artık gitmemiz gerek.
Ya ne diyeceğim? Ee, önce bana gidip bir iki kadeh bir şey mi içsek? Ha?
Ya çok yorgunum ben. Yarın da yapacak bir ton iş var. Bu geceyi burada bitirsek mi?
Peki tamam.
İdeal erkek yapmışlar. Karşıma çıkarmışlar. İlk seferinde adamı fark etmedim. Bir de üzdüm. Şimdi kendi ellerimle başkasına veriyorum. Neden? Çünkü vicdanım öyle emrediyor. Ondan sonra da ben niye mutlu olamıyorum? Olma zaten. Sen olma. Mutlu falan olma Pelin.
Hanımefendi. Film bitti.
Ya şey ben küpemi düşürmüşüm de. Aa buldum.